Merhaba, Koza'ya hoş geldin. Yogaya Başlangıç serisinin dokuzuncu pratiğinde bugün omurga burguları ve yan beden esnetmelerine yönelik bir pratik yapacağız. Pratiğe oturarak rahat bir oturuşla başlayacağız. Şöyle bir gözlerini kapat. Bedenini rahatlat. Yüzündeki kasları gevşet. Omuzların, kolların gevşesin. Bacaklarının dışlarını, kalçanı yumuşat. Bütün bedenin rahat. Dikkatini nefeslerine yönelt. Alıp verdiğin nefeslerin bedenine kattığı hareketleri fark etmeye başla. Yavaş yavaş nefeslerin derinleşip süreleri uzamaya başlasın. Kendini bu uzun, sakin nefeslere alıştır. Pratiğin boyunca nefesler bu sakin ritminde akmayı sürdürsün. Hazır hissettiğinde yavaşça kırpıştırarak gözlerini aç. Gövdeni sağa doğru çevir. Sağ eli bedenin arkasına yerleştir. Seni iterek yükseltsin, desteklesin. Sol elin ise sağ dizin dışında. Şöyle bir nefesini al. Başın tepesinden yukarıya uza. Nefes verirken sırtını çevirip sağ omzun üstünden geriye doğru bak. İki kalçan yere eşit temas etmeyi sürdürsün. Aldığın nefesle dikleş. Nefes verişinde biraz daha çevril geriye doğru. Yavaşça gövdeni merkeze doğru döndür. Aynısını diğer taraf için bu sefer sol el bedenin arkasına, sağ el ise sol dizin dışına gelsin. Aldığın nefesle uza başının tepesinden, nefes verirken çevril ve bu sefer sol omzun üstünden geri görmeyi dene. Döndüğün yerde kal. Alışınla uza. Verişinde biraz daha çevrilmeyi araştır.
Yavaşça yeniden merkezine doğru dön. Sırtın dik kalsın. Elleri başın arkasına getir. Dirsekleri bir araya doğru toparla. Ellerin nazik bir basıyla başını göğsüne doğru yaklaştırsın. Bir yandan başını geriye, ellerine doğru it. Bir yandan ellerin desteğiyle çeneni göğsüne doğru yaklaştır. Yavaşça elleri çöz. Elleri bedenin arkasında ör. Kollarını geriye doğru düzleştir. Yumruklarını geriye ve yukarıya doğru uzat. Rahatsan başını geriye doğru bırakabilirsin. Ağzını açıp çeneni biraz daha yukarıya uzatmayı dene. Sadece başı eski yerine döndür. Dirseklerini bük. Elleri bedenin sağına yerleştir. Başını sağa doğru bırak. Sağ kulağın sağ omzuna yaklaşsın. Sol omzunu geriye ve aşağı doğru çek. Bir yandan sağ kulağı sağ omza yaklaştırırken bir yandan sol kulağını da yukarıya doğru uzat. Bu bir direnç yaratacak. Ve bu direnç boynun sol yanındaki açılma hissini derinleştirecek. Önce başını ortaya doğru döndür. Kollarını yeniden geriye doğru uzat. Göğsünü aç. Dirsekleri bük. Elleri bu sefer bedenin soluna getir. Başını sol omzuna doğru bırak. Sağ kulağını yukarı doğru uzat. Bir yandan az önce yaptığın gibi sağ omzun geriye ve aşağı doğru uzasın. Açılma hissi bu sefer boynun sağ yanında. Yavaşça başını eski yerine döndür, ellerini çöz. Kendini dört ayağa, ellerin ve dizlerin üzerine getir. Birkaç tur omurganı ısıtmak adına ona hareketler katacağız. Hareketleri kuyruk sokumundan boynuna doğru bir dalga gibi yaymaya çalış. Kuyruğu yukarı doğru çevir. Karnını bırak. Göğsünü yukarıya doğru döndür. Başını yukarıya doğru kaldır. Kuyruğu içeri yuvarla. Yeri it. Sırtını kamburlaştır ve çeneni göğsüne doğru getir. Kalçan yukarıya doğru dönsün. Karnını bırak. Göğsünü aç, başını yükselt. Kalçanı içeri doğru yuvarla. Yeri güçlü bir şekilde itip kürek kemiklerinin arasını şişir. Nefes alışınla kuyruğun yukarı dönsün. Göğsün ve çenen yukarıya doğru uzasın. Nefesini verişinle kalçanı içeri yuvarla. Sırtını kamburlaştır, çenen göğsünde.
Tekrar göğsünü yukarıya doğru çevirdiğin yerde kal. Sol elini yukarı doğru kaldır. Şöyle sırtını iyice geriye doğru yasla. Kalçaların sola gitmeye çalışacak. İki kalçanı hizala, iki dizin yere eşit itiyor olsun. Yapabildiğince sol kürek kemiğini geriye doğru çekip şöyle bir açıl. Sol kolu sağın altından geçir. Omzunu el bileğinle hizalı yere doğru devir. Sağ elini destek için biraz daha yana alıp şöyle sırtını çevirip sağ omzun üstünden yukarıya doğru bak. Kalçalarını hizala. Nefes verişlerine sırtı biraz daha döndürmeyi dene. Önce sağ eli eski yerine koy. Elinle itip yüksel. Sol eli yere yerleştir. Sağ kolu yukarıya doğru kaldır. Kürek kemiğinden yeniden geriye doğru çekil. Şöyle bir açıl. Sağ kolu solun altından geçir. El bileğinle hizalı olacak şekilde omzu yere yerleştir. Sol eli denge için biraz daha yana al. İki kalçanı hizala. Sırtını çevirip sol omzun üstünden yukarıya bak bu sefer. Her nefes verişinde sırtı biraz daha döndürmeyi dene. Yeniden sol eli eski yerine koy. Yeri it ve kendini dört ayağa doğru getir. Omuzların el bileklerin üzerinde kalmayı sürdürsün. Kaburgalarını içeri doğru al, kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Sol ayağını geriye doğru götür, ayak parmak köklerini mata tak. Sol bacağını güçlü tut. Sağ bacağı solun yanına doğru götür. Plank, sopa duruşuna gel. Ve burada hizanı bozmadan, el ve ayağın yerini değiştirmeden dizlerini bük, kuyruğu yukarı doğru çevir. Ellerle kendini geriye doğru, üst bacaklarına doğru it ve aşağıya bakan köpeğine doğru yerleş. Dizlerin ilk etapta bükülü kalsın. Göğsü içeri doğru salındırmaya başla. Ellerin itişiyle göğsün üst bacaklarına doğru küçük küçük yaklaşsın. Göğsünü maksimum içeri ittiğin yerde kal. Topuklarını sağa doğru devir. Kalçayı sağ çaprazdan yukarıya doğru uzat. Önce ortaya doğru dön. Topuklarını bu sefer sola devir. Dizlerin bükülü kalabilir. İki elin eşit itsin. Bu sefer topuk kalçan sol çaprazdan yukarıya uzasın. Yeniden ortaya doğru dön. Birer daha. Topukları sağa devir. Ayak parmakların matın sol çaprazını göstersin. Kalçanı sağ çaprazdan yukarıya doğru uzat. Önce ortaya doğru dön. Bu sefer topuklarını sola devir. Dizlerini bük. İki elin eşit itsin yeri. Kalçanı sol çaprazdan yukarıya uzat. Tekrar ortaya doğru dön.
Sağ bacağını yukarı doğru kaldır. Dizini bük. Dizini göğsüne doğru çek. Omuzlarını el bileklerin üzerine doğru taşımaya başla. Ellerin arasına bak ve ayağını getir. Sağ elin içinde önde yere yerleştir. Ellerin parmak uçlarına yüksel. Şöyle bir göğsü yukarı doğru döndür. Kalçanı aşağı doğru salındırmaya başla. Sol bacağın güçlü kalsın. Yapabildiğince güçlü bu salınımlarla beraber açılma hissi sol bacağın üstü ve kasığının buluştuğu yerde. Burada sabit kal. Sol dizi yavaşça yere doğru bırak. Sol elini yere koy. Sağ kolu yukarı doğru kaldır. Sırtı iyice geriye doğru çevir. Kolu geriye doğru uzattıktan sonra kolunda geniş daireler yapmaya başla. Kolun öne doğru gelsin, geriye doğru uzasın. Omuz ekleminde yapabildiğince üst kolunu hareketlendir. Ters yöne doğru çevir dairelerini ve bunu yaparken sırtı geriye doğru açmayı sürdür. Kolunu geriye uzattığın yerde kal. Şöyle biraz daha açıl. Sağ kolunu önce yukarı doğru kaldır. Elini getir. Sağ ayağın içinde yere koy. Sol dizin olduğu yerde kalsın ama dizini matının soluna doğru çevir. Yani sol ayağını matının sağ kısmına doğru döndür. Gövden matının sol tarafına doğru dönmüş olacak bu yaptığın eylemle beraber. Kalçanı aşağı doğru basıp şöyle küçük küçük yere doğru salındırmaya başla. Bir yandan göğüs kafesini yapabildiğince matının soluna doğru çevir. Kalçanı maksimum aşağı doğru ittiğin yerde kal. Burada iç bacaklarında da bir açılma hissi eşlik ediyor. Sol kolunu yukarı doğru kaldır. Şöyle iyice uza. Avucunu içeri doğru çevir. Kolu başının üstünden matın önüne doğru gönder. Bir yandan hem uzat hem geriye doğru çekip şöyle biraz göğsü yukarı doğru açmayı dene. Yukarıdaki kol seni yükselsin. Gövden matının soluna doğru dönükken şöyle biraz kendini kaldır. Sağ ayağınla yeri itip kasığını üst bacağından ayır. Kolları iki yana doğru aç. Kuyruğunu içeri doğru yuvarla. Sırtını geriye doğru yasla. Bakışın sağ el parmak ucundan öne doğru gitsin. İkinci savaşçıya hazırlık. Yavaşça öndeki bacağını düzleştir. Ayak bileğini büküp parmaklarını kendine doğru çek. Sağ elini sağ bacağın üzerine doğru getir. Sol kolu yukarı doğru kaldır. Sırtını iyice geriye doğru yasla.
Yukarıdaki kol seni yükselsin. Öndeki dizi bük. Yeniden ikinci savaşçıya hazırlığa gel. Ve orada kalçayı biraz daha aşağı basıp derinleş. Önce ikinci savaşçının miniğine <laughs> yüksel. Sağ bacağını düzleştir. Sağ elini kaval kemiğin üzerine getir. Sol kolu yukarı kaldır, sırtını geriye doğru yasla. Yukarıdaki kol seni yükseltsin. Öndeki dizi bük. Önce biraz otur. Sonra kalçayı biraz daha aşağı doğru basmayı dene. Sağ eli yeniden sağ ayağın içinde yere getir. Sol kolu başının üstünden göğsünü açarak matın önüne doğru gönder. Yavaşça sol el eski yerine doğru gelsin. Sol ayağın başını düzelt. Sağ eli sağ ayağın dışında yere getir. Avuçlarını yere bas. Arkadaki dizi yerden kaldır. Ellerini yere güçlü bir şekilde it ve aşağıya bakan köpeğine doğru yerleş. Sol bacağını yukarı doğru uzat bu sefer. Dizini bük. Dizi göğsüne doğru toparla. Sırtını kamburlaştır. Göğsünü dizinle temasını koru. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru getir. Ayağı getirip sol elin içinde önde yere yerleştir. Ellerin parmak uçlarına yüksel. Şöyle bir göğsünü karşıya doğru aç. Kalçanı aşağı doğru salındırmaya başla. Sağ bacağın güçlü kalsın bunu yaparken. Yavaşça sağ dizini uzatarak yere indir. Sağ elini yere koy. Sol kolunu yukarı doğru kaldır. Şöyle önce sırtını geriye doğru yasla. Bir yandan sol dizi içeriye doğru toplarken bir yandan da sağ göğsünü sol dizine doğru yaklaştırmayı dene. Yani her şeyi orta hatta doğru toparla. Sırtın geriye yaslı. Şöyle kolunla geniş daireler yapmaya başla. Ters yöne doğru çevir dairelerini. Her seferinde göğsü biraz daha döndürmeyi dene. Kolunu geriye uzattığın yerde kal. İyice açıl. Bu sefer kolun yükselsin. Sol elin içinde el parmaklarını önde yere yerleştir. Sağ dizin basışını değiştir. Sağ ayak parmakları matın soluna doğru çevir. Göğüs kafesini matının sağına doğru döndür. Kalçanı aşağı doğru bas. İyice pelvisini ve göğüs kafesini matının sağına doğru döndürmeyi dene. Şöyle bir göğsünü aç. Sağ kolunu yukarı uzat. Avucunu içeri doğru çevir. Kolun bu dönüşü sırtın arkasını biraz daha genişletmeni sağlayacak. Kolu başının üstünden matın önüne doğru döndür. Şöyle bir göğsünü yukarıya doğru çevir. Burada kal. Bir yandan kalçanı aşağı bas. Bir yandan sırtını geriye doğru yasla.
Sağ kolunu önce yukarıya doğru uzat. Sağ kolun seni yükseltsin. Sol ayağınla kendini itip kasıkla üst bacağını birbirinden ayır. Sol dizi dışarıya doğru it. Kollarını iki yana doğru aç. Sol dizini biraz öne doğru uzat. Kuyruğu içeri doğru yuvarla. Sırtını biraz daha geriye doğru yasla. İkinci savaşçıya varyasyon. Öndeki bacağı düzleştir. Ayak bileğini büküp parmaklarını kendine doğru çek. Sol eli sol kaval kemiğin üstüne getir. Sağ kolu yukarı kaldır. Sırtını geriye doğru yasla. Sağ kolun seni yükseltsin. Önce ikinci savaşçı varyasyonuna gel. Kalçanı aşağı doğru biraz daha bas. Elini öne doğru uza. Yeniden önce ikinci savaşçıya yükselt. Öndeki bacağı düzleştir. Ayak bileğini bük, parmakları kendine doğru çek. Sağ kolu yukarı kaldır, sırtını geriye doğru çevir. Son bir tane daha. Yukarıdaki kol seni yükseltsin. Öndeki dizi bük. Biraz daha büküp derinleş. Önce biraz it, aktiflik kat. Öndeki bacağını düzleştir. Ayak bileğini bük, parmaklarını kendine çek. Sol eli getir, sol kaval kemiğin üstüne koy. Sırtını yasla, biraz daha açıl. Yukarıdaki kol seni yükseltsin. Bu sefer sol dizini büktüğünde sol eli sol ayağın içinde yere getir yeniden. Sağ kolu başının üstünden. Matın önüne doğru döndür, göğsünü bir yukarıya doğru aç. Sağ eli yere getir. Sol eli sol ayağın dışında yere koy. Sağ ayağın başını düzelt. Ellerinle yeri güçlü bir şekilde itip sağ bacağını aktifleştirip yükselt. Sol bacağı geriye gönder. Aşağıya bakan köpeğine doğru yerleş. Omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı. Sopa duruşuna gel. Dizlerini yere koy. Kuyruğunu yukarı doğru çevir. Göğsünü iyice ileriye doğru uza. Dirseklerini büküp göğsünü ellerin arasına, çeneni yere koy. Ayaklarının üzerini yere doğru ser. Kendine doğru sıyır. Alt kaburgana kadar yüksel, bir kobra yap. Ve başını rahatlat. Tamamen karnın üzerine doğru yat. Kollarını iki yana doğru aç. Avuçlarını yere bas. Sol omzunu yere doğru çevir. Başını sağa doğru döndür. Sağ elini gövdeni destekleyecek şekilde bedenin yanına yerleştir. Sağ ayağını kaldır, dizini bük. Ayağı solun üstünden hoplatıp arkada yere devir. Beden izin verdiğince ister parmak ucundan, ister ayak tabanınla ya da yapabiliyorsan iki kalçanı yere getirmek ister gibi yaklaşmayı dene. Açılma hissi sol omuz başında. Önce ortaya doğru dön. Bu sefer sağ kolu yana doğru aç. Sağ omzunu içeri doğru çevir. Bakışını sola döndür. Sol bacağı yukarıya doğru kaldır. Ayağı sağ bacağın arkasında yere devir. Yapabildiğince sol kalçanla yere yaklaş bu sefer.
Yavaşça ortaya doğru dön. Ellerini göğsünün iki yanında getir, yere koy. Ellerini yere it. Gövdeyi yükselt. Kollarını yapabildiğince düzleştir. Omuzlarını kulaklarından uzat. Şöyle bir sırtı geriye doğru yasla. Dizlerini bük. Kalçan geriye, topuklarına. Çocuk pozuna yerleş. Yavaşça oturuşa doğru yüksel. Ayaklarını öne doğru uzat. Sağ bacağın uzun. Sol dizini bük. Dizini yapabildiğince matında geriye doğru çevir. Gövden matının soluna doğru dönük. Sağ bacağını aktif bir şekilde yere it. Sağ eli sağ kaval kemiğinin içinde yere koy. Ve sağ elinle yere itip sol kalçanı biraz daha yere yaklaştırmayı dene. Sol kolunu yukarı doğru kaldır. Avucunu şöyle içeriye doğru çevir. Kolu başının üstünden matın önüne doğru uzat. Kendi küçük küçük bacağın içine doğru salındırmaya başla. Bu salınımlarla beraber her seferinde sağ omzu sağ dizin içine doğru biraz daha getir. Her seferinde bedenin bacağın içine doğru yaklaşsın. Ulaştığın yerde kal. Biraz daha sağ omzu dizin içinde yere getirmeye çalış. Şöyle bir ayağına doğru bak. Yapabiliyorsan ayağın parmaklarından tut. Yapabiliyorsan ayağın dışından tut. Şöyle biraz daha omzunu içeri doğru al. Ve bir yandan göğsünü şöyle yukarıya doğru çevir, aç. Bir yandan omzun dizin içinde yere yaklaşsın. Hala sol kalçanı geriye doğru çekmeyi sürdür. Açılma hissi hem sağ bacağın arkasında hem sol yan bedeninde. Sırt iyice geriye yaslan. Yukarıdaki kol seni yükseltsin. Sol dizini bük, ayağa getir. Sağ dizin yanında yere yerleştir. Sol eli bedenin arkasında yere koy. Sağ kolunu yukarıya doğru uzat. Şöyle bir iyice uza. Dirseği bük. Dirseği dizin dışına yerleştir. Dikleş, nefesin alışınla, nefes verişinde çevrilip yapabildiğince sol omzun üstünden geriyi görmeyi dene. Dizi dirseğe, dirseği dize doğru iterek bir direnç yarat ve bu direnç burgunu derinleştirmek için sana yardımcı olsun. Al, uza. Nefes verirken biraz daha geriye doğru bakmayı dene.
Yavaşça ortaya doğru dön. Bu sefer sol bacağına doğru uzat. Ben daha iyi gösterebilmek adına matında yön değiştireceğim. Bu sefer sol bacağın önde uzun, sağ dizin bükülü. Yapabildiğin kadar sağ dizi yanda geriye doğru çevirip gövdeni matının sağ tarafına doğru döndür. Sol bacağı aktif yere it ve ayak bileğini büküp parmaklarını kendine doğru çek. Sol eli sol kaval kemiğin içinde yere yerleştir. Sol elinle yere itip sağ kalçanın dışını biraz daha yere getirmeye çalış. Sağ kolu yukarı doğru uzat. Avucunu içeri doğru çevir. İyice bir ulaş kolunla yukarıya doğru. Kendini matın önüne doğru salındırmaya başla. Ve bu salınımlarla beraber sol omzun her seferinde sol dizin içine doğru biraz daha yaklaşsın. Ulaştığın yerde kal. Omzu biraz daha dizin içine doğru al. Elinle yapabildiğince öne doğru uza. Ayağına doğru bak. Eğer yakalaman mümkün değilse sadece burada bu uzama hissini koru. Sadece ulaş. Yakalayabiliyorsan ayağını yakala. Yakalayabiliyorsan ayağın dışından tut. Şöyle omzu biraz daha içeri doğru almaya çalışarak sırtı geriye doğru yasla. Göğsünü yukarı doğru çevir. Kal burada. Her nefes verişinde gövdeni biraz daha sol bacağın içinde yere getirmeye çalış. Yukarıdaki kol seni yükseltsin. Sağ dizini büküp ayağını getir. Sol dizin yanında yere koy. Sağ eli bedenin arkasına yerleştir. Şöyle bir dikleş. Sol kolunu yukarı doğru uzat. Nefesini al. Nefes verirken dirseğini dizinin dışında yerleştir. Şöyle bir uza. Nefes verirken çevril. Sağ omzun üstünden geriyi gör bu sefer. Yine dizle dirsek arasında bir direnç yaratarak burgunu derinleştirmek için yardım al. Aldığın nefesle uza. Nefes verirken daha da geriye doğru dönmeyi dene. Yavaşça ortaya doğru dön. İki bacağını öne doğru uzat. Şöyle kalçalarını ellerinden destekle geriye doğru çevir. Bacaklarını aktif bir şekilde yere it. Ellerinle matında öne doğru yürü. Bedenin izin verdiğince bacakların üzerine yaklaş. Burada dikkat etmen gereken kuyruğu ve göğsü yukarı doğru çevirmek olsun. Sırtı kamburlaştırmak yerine göğsü uzun tutarak karnınla bacağın üzerine doğru yaklaşmayı dene. Yakalayabiliyorsan ayak parmaklarından Bedenin izin veriyorsa ayaklarının dışlarından yakalayıp kendini biraz daha bacaklarına yaklaştırmaya çalış. Aldığın nefes göğsünü ileri doğru uzatsın. Nefes verişlerin karnı bacağın üzerine doğru eritsin. Yavaşça gövdeni yükselt ve sırt üstü uzanışa doğru gel. Dizlerini karnına doğru çekerek bacaklarına sarıl. Şöyle bir masaj yapar gibi sağa sola hareketler kat. Dizlerini sağda yere devir. Sol kolunu yana doğru aç. Sağ elin bacakların üzerinden desteklesin. Sırtın solda biraz daha yere doğru yaklaşsın. Nefesini al. Nefes verirken burgunu derinleştir. Nefesini al. Verirken biraz daha çevril. Önce ortaya doğru dön. Aynısını diğer taraf için. Bu sefer dizler sola devrilsin. Sol el bacakların üzerinden desteklesin. Sağ kolunu yana doğru aç. Bakışını sağ el parmak ucundan sağa doğru çevir. Şöyle bir nefes al. Nefes verirken sırtın bu sefer sağda yere yaklaşsın. Al. Karnı yumuşat. Nefes verirken biraz daha çevrilmeyi dene. Önce merkezine doğru dön. Bacaklarına, bacaklarına şöyle son bir kez sarıl. Sonra da şavasana için tamamen uzan. Kendini bir süre hareket etme ihtiyacı hissetmeyeceğin bir biçimde matına yerleştir. Şavasana pozunda dilediğin kadar kal. Benimle bu pratiğe eşlik ettiğin için teşekkürlerimle. Namaste.